Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben hazırlanıyorum şimdi, Gamze ile buluşmaya gideceğim arkadaşımla. E, Tarık da Atoş'a bakacak. İlk defa böyle bir şey yapıyorum bu arada. Normalde Tarık'a çok fazla bırakmıyorum. O da şundan kaynaklanıyor. Genellikle yaz aylarında bıraktığım için Atoş'u. Annem bize yakındı eskiden biliyorsunuz. O geliyordu. Biz Tarık'la birlikte çıkıyorduk. Genelde o beni arabayla bırakıyordu. O da kendi işlerini hallediyordu. Ama artık annem sürekli gidip gelemediği için mecbur Tarık bakmak durumunda kalıyor. Çünkü benim de kendime zaman ayırmam gerekiyor. Çok bunaldım. Biraz dışarı çıkıp ufak tefek eksiklerimi almak istiyorum. Kahve içmek istiyorum. İnsan yüzü <laughs> görmek istiyorum. Çok sıkıldım evin içinde oturmaktan. O yüzden hani şu pandemide birazcık düşüşe geçmişken dedim Ceylan birazcık kafanı dağıtmaya çık. İhtiyacın olanı al. <laughs> Evet. Videomun editini bıraktım. Sadece videoyu yükledim. Akşam geldiğimde videonun editlemesini yapacağım. Yorumlarınızı okuyamadım. Yorumları okuyacağım. Atoş'um içeride mamasını verdim. Bir de size dut kürünü anlatacaktım. Onu göstereceğim. Bebek ve çocuklar için değişiyor. Bebekler için bunu yarım çay bardağı sabah, yarım çay bardağı akşam veriyorsunuz. iki yaş ve üzeri için de yanlış hatırlamıyorum ama şuraya eklerim yine de ben listesini nasıl yapıldığını. Ben iki su bardağı suyun içerisine iki kaşık dut kurusunu ekledim, kaynattım. Bu antibiyotik etkisi yaratıyormuş arkadaşlar. Atanın hastalandığı dönemlerde artık bunu vereceğiz. Şu an deneme aşamasındayım. Bir etkisini görmedim. Etkisini gördükten sonra da size haber veririm. Şimdi ilk kürünü ata mamasını içtikten sonra içecek. İkinci kürünü de akşam içecek. Bir de dünden tavuk haşlamıştım. Çok güzel bir tavuk çorbası yaptım Tarık için. Diyet menüsüne uyabilsin diye. Çünkü aralarda böyle atıştırmalık yiyip işte böyle çorba falan içmesi gerekiyor. Tavuğun kemiği orada. Onu aşağı indireceğim. Sokak hayvanlarına vereceğim. Buradan da bir sosyal mesaj olsun. Evinizdeki bu tarz şeyleri lütfen çöpe atmayın. Sokaktaki hayvanlara mutlaka bir tas mama, bir tas su diyerek de çağrımı yapıyorum. Hemen hazırlanıp hemen çıkacağım.
Susuzluğu gidermez ki ama çocuğun.
Evet, ben hazırlandım. Şimdi kafama böyle güzel bir taç taktım. Sarı giyindim. Atoş uyuyor. Babası da hemen yanında. Atoş bakın burada böyle güzelce uyuyor. Oh mis. Uyu anneciğim, tamam mı ben gelene kadar? Atoş'cığım. Babişkosu da burada. İkisi birlikte böyle uyuyorlar. Hadi bakalım, iyi eğlenceler. Neyse, Gamze çıkmış. Ben kamerayı yanıma almayacağım arkadaşlar. Rahat rahat gezeyim diyorum. Şimdi kamerayı yanıma alırsam sürekli açıp kapatmak zorunda kalırım ve güne adapte olamam diye düşünüyorum. O yüzden geldikten sonra size anlatırım. Ufak tefek de bir eksiklerim vardı. Onları alacağım. Sonra geleceğim. Evet, şimdi ben eve geldim. Kendimi dezenfekte ettim.
Bir de küçük bir alışveriş yaptım fan hesaplarım için. Görüştüğüm böyle birkaç kişi var. Onlara e, şu anlık alışveriş yaptım. Daha sonrasında böyle ara ara her ay birine böyle alışveriş yapıp ufak tefek hediyeler göndermek istiyorum. Ama birilerine hediye almayı çok seviyorum çünkü. Efendim?
Bence gösterme, sürpriz olsun.
Yok, göstermeyeceğim. Sürpriz olacak. Onların da haberi yok bu arada. Yani hepsi birbirinden tatlı ve on yedi yaşında, on beş yaşında, on üç yaşında çok çok tatlı çocuklar. Hepsine buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Editler yapıyorlar. Böyle beni çok duygulandırıyorlar. Bugün de içimden geldi. Böyle bir alışveriş yapmak istedim. Aslında her ay birine yapacağım. Ee, bakalım yani aramızda kesinlikle böyle bir menfaat ilişkisi yok. Bunu anladım bu süreçte. Ben tamamen içimden geldi. Bir göndereyim. Yüzleri gülsün istedim. Aslında bir kırtasiye alışverişi falan da yapacaktım ama bilmiyorum. Bakalım beğenecekler mi? İnşallah beğenirler. Böyle spontane karıştırıp karıştırıp atacağım içlerine. Umarım beğenirler. Kalpten gönülden seçip gönderdim onlar için. Sence Tarık nasıl? Sen <laughs> beğendin mi?
Güzel.
Değil mi? Güzel tatlı şeyler. Bakalım onlar beğenecek mi? Atoşçumun öğretmeni gelmiş.
Hop.
Babaannesi burada. Hello.
Evet, babası imdat dedi. <laughs>
<laughs> Ne oldu son dakika?
İmdat deyince ben geldim. <laughs>
Merhabalar.
Işığı açayım mı hocam? Ha, açık mı?
Işık açık zaten de yetersiz bu.
Ya bir şey mi engelliyor acaba onu ya? Buranın ışığı çok düşmüş. Şu şeyi açabilirsin anne, panjur istersen.
Evet, demir denge.
Şuradaki panjur var ya.
Dışarısı da karardı zaten.
Oğluşum da burada, öğretmeniyle bakın neler
Hop.
Yağmur yağacak herhalde.
yapıyor.
Hop.
Nasılım öğretmenim de benim salıncağım geldi de beğendiniz mi de?
Çok güzel. Evet, çok güzel olmuş. Hemen deneyeceğiz onu.
Evet, birazdan deneyeceğiz. Bu videoda onları da göreceksiniz zaten.
Hop.
Şimdilik fan hesaplarının hediyelerini paketleyelim. Atoş ablalara hediye aldı anne. Onlara hediye göndereceğiz. Evet, sizi çok seviyorum kızlar de. Çok seviyorum sizi kızlar de. Saçlara bakayım. <laughs>
Siz bugün kuaföre götürecektiniz.
Götürecektik normalde de işte zaman olmadı. Tarık bugün konuşacak da. Yarın da şeyler yapılacakmış. Pimapenler falan yapılacakmış.
He, Harun mu gelecek?
Hmm. Cuma günü Tarık izin olmadı dedim. Cuma günü gönder götürürüz.
Tamam, tamam, tamam.
Neye kızdın sen?
Ne oldu?
Neye kızıyorsun sen?
Kulağın içine saçlar giriyor, rahatsız oluyor çocuk.
Hmm. Kaşır, kaşıntı yapar.
Evet, sıradaki hareketi anladı herhalde.
Heh.
Hop.
Beni korkutma öğretmenim de.
Hop.
Ne oldu aşkım? Oy.
Oo, çok güzel bu hareket. Çok güzel bu hareketler.
<laughs>
Çok güzel hareketler bunlar. Neney neney ney nom.
Hop.
<laughs>
Ne oldu aşkım? Aferin sana Ata. Ya çok tatlıymış bu çocuk.
Hop.
Öğretmenim beni atıma da bindirin de. Dıgıdık dıgıdık yapalım sonra de.
Hop.
Evet, ona fizik tedavi olsun diye aldım ben onu ama.
Hı.
O bacağını kırabilirmiş anne, kendini kasıyor ya.
Ha.
Zarar verebilirmiş.
Hop. Biraz daha üstünün kaplanması lazım onun ya.
Nasıl hocam?
Yani şeyle. O zaman bakmıştık ya, birazcık şeydi. Sert yerleri var.
Sert mi?
He, evet.
Ha işte o şey pikeyle ya
Yumuşak.
Evet.
kullanılabilir.
Evet, eğri.
Nesi? Eğer
Eğri mi?
Eğri.
tabii tabii.
<laughs>
Eğer olması lazım.
<laughs>
Ha?
Oğluma ben kamçı da alırım. Şık şık tıkı tık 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 yapar.
Atoş. Çok mutluyum arkadaşlarım ya. Çok mutluyum de. Egzersizler süper süper de.
Hop. Hop.
Hı, hı.
Hop.
Hı, aferin sana.
Tospik.
Hop. Hop.
Evet, onları gösteremiyorum. Bari kendi alışverişimi göstereyim. Ufak tefek kendime de bir şeyler aldım. Adax'a gittim. Bakın böyle bir tişört aldım. Tarık nasıl tişört?
Güzel. Büyük.
A harfini gördün mü?
Büyük değil mi o sana?
Ha, bu boyfriend tişört. Tight'la birlikte giyeceğim. A harfi de var. Özellikle A harfi için aldım. Bir tane şöyle evde giymelik bir tight aldım. Şöyle. Bilmiyorum gelir mi, hiçbirini denemek istemedim. Koronadan dolayı ben daha aşı da olmadım. Şunlardan şöyle tight var. Bir tane de tişört aldım. Şöyle evde giymelik. Ev giyimi aldım genellikle. Video falan çekerken hani sıkıntı oluyor. Altıma tight giyiyorum, üstüme tişört giyiyorum falan. Hızlı hızlı giyinip çıkmak için böyle ufak tefek de bir şeyler aldım. Şimdi bu hediyelerimi paketleyeyim ben. Aslında kızlara da böyle tişört tarzı bir şey almak istiyordum ama bilemedim zevklerini, beğenirler mi beğenmezler mi diye. O yüzden takı toka gibi bir şey aslında gidecek. Belki o, bu videoyu izlediklerinde ellerinde olmuş olur. Bilmiyorum. Yarın çünkü Tarık bunların hepsini kargolar muhtemelen. Bir de tabii adreslerine falan ulaşmam gerekiyor. Hiçbirinin adresini bilmiyorum. Şimdi bunları ben paketleyeyim. Tekrarında geri geliyorum. Yoruldum. Burada da benim kendime aldığım makyaj düzeltme pamuklarından var bakın. Şu şekilde olanlar. Bunlar çok güzel oluyor makyaj yaparken. Kullanımı rahat oluyor. Bir de disk pamuk aldım. Bu da makyaj temizleme için yine. Kendime şöyle küçük bir toka aldım. Arabamız için de böyle küçük bir el dezenfektanı aldım. Arkası karanlık mı acaba size bilmiyorum ama yine de şöyle göstereyim. Şimdi onlarda olan bazı şeyler bende de var. Ben de bazen işte takı tuku bir şeyler beğeniyorlar. Hani bende gördükleri onlarda da olsun istedim. Böyle şans bilekliği aldım, nazar boncuklu. Onların içerisinde de var. Birkaçında var, birkaçında yok belki, bilmiyorum. Kendime farklı olarak bunu aldım.
Şöyle hal hal küpe. Bu şekilde ufak çaplı bir alışveriş oldu. Şimdi Atoş'un dersi devam ediyor. Salıncağına bindi. Onu göstereceğim size. Sonra da üzerimi değiştireceğim. Buraları toparlayacağım. Antalya'da inanılmaz bir yağmur var şu anda. Çamaşırlarım ıslanmış. Çamaşırlarımı topladım. Annemin getirdiği o takım vardı ya, onun şeylerini Tarık almış ıslanan kısımda. Ama yağmur dinmiş gibi değil mi Tarık? Bitti hemen.
Yağar ya.
Daha yağar ama. Evet, şu an yağmurlu hava. Ay benim tontik ellem ne yapıyormuş?
Aa. Aa. Keyiflerdeyiz.
Seviyor değil mi hocam?
<laughs> Çok seviyor.
Salıncağı çok seviyor.
Çok hoşuna gidiyor. Aa.
Biraz tıkanmış gibi ama hocam aspire etsem mi ki buradayken?
Aa. Olur.
Şu uzaktan çekeyim Atoş'u da.
Öyle.
Atoş, keyifli mi annem? Keyifli mi aşkım? Ay çok sevmiş benim oğlum salıncağını ya.
Evet, bir eksenimiz bu.
Aferin sana.
Diğeri de.
Bunda ne oluyor hocam sallanırken? Bunun diğer salıncaklardan farkı ne?
Diğeri de. Yani bir kere diğer salıncaklardan farklı hani yatay da alabiliyoruz. İçine oturabiliyor.
Evet.
Yani biraz daha ergonomik aslında çocuklar için.
Hı hı. Evet.
Ee, salıncağın heh, onu, onu açayım ben.
Sallanmanın bu tip çocuklara faydasını aslında anlatmıyoruz.
Ee, vestibüler e, sistem diye bir sistemimiz var.
Hı hı.
Bunu iç kulakta salyangozun içindeki sıvılar e, şey yapıyor, kontrol ediyorlar.
Hı hı.
E, bu da direkt denge merkezi. Yani bizim denge ile ilgili merkezimiz.
Evet.
Onu her bozduğumuzda bu şekilde her içini tekrar tekrar dengeye bozup geri gelip bozup geri geldiğimizde onu stimüle etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani uyarmış oluyoruz.
Evet.
Yani amacımız burada denge merkezini bol bol uyarmak.
Atoş! Annem nasıl mutlu oldu Tarık, bak bak Atoş'a. Ya sen mutlu mu oldun? Bak nasıl mutlu oldu. Çok seviyor sallanmayı.
İyi taşıyor ya. Oynuyor yalnız biraz yerinden ya.
Bu kadar da normal Tarık ya. Onu içten de
Sıkıntı olmaz herhalde.
Ben de şey, şey olmaz.
vidalamış adam. Demiri de vidalamış.
Hı hı.
Güzel oluyor.
Şey olmaz gibi düşündüm ya. Sıkıntı olmaz.
Hiç ağırlık vermiyor ki hocam atanın kilosu ne ki?
Evet, pek pek bir ağırlığı yok aynen.
Ya sen çok mutlu oldun annem ya. Nasıl belli yüzünden mutluluğu.
Ha.
Aferin sana.
Yani bu şekilde bir bu düzlemde bir de bu düzlemde başlayacağız alışana kadar.
Hı hı. Aferin sana. Aferin Atoş'a.
Ha?
Çok mutlu Atoş.
Ha?
Evet, Atoş atına biniyor. Tombik atına biniyor.
Bence Nasrettin Hoca gibi ters mi?
<laughs>
Ha? Ha?
Şimdi gece bayağı bir geç saat oldu. Bakın burada kim var?
Çok çok çirkinim şu an. <laughs>
Sen her haline çirkinsin. <laughs>
Ya
<laughs> Tamam tamam hadi. Merhaba de herkese.
Merhaba.
Seni özlemişler. Neredesin? Söyle.
Ben Ankara'dayım. Buradan video çeksem bile atamayacağım için şey yapamadım. Video atamadım sizlere. <laughs>
Evet.
Ama Antalya'ya geldiğimde sizlere video atacağım YouTube'a.
Evet, Berraksu burada. Bu arada bir tane videosu var Berraksu'nun ama onu ben hala editlemedim, bizim evdeki videosu. Bir de orada Berraksu çok kötü çıktım dedi, istememişti. O yerleri kesip videoyu editleyebilirim. Gördüğünüz gibi orada ne zaman gittin sen oraya?
Ya Mart'ta gittim ben. Mart'ta beri buradayım.
Mart, Mart gibi falan gitti işte. Mart, Haziran, Mart, Nisan, Mayıs, üç dört ay olacak. O da diğer halasında. Yani annemin kardeşi, benim teyzem de orada kalıyor şimdi. Anneannem de orada hatta. Oradan işte köye geçecekler, Yozgat'a geçecekler. Sonra Bartın'a gideceklermiş bir de kuzenimle birlikte. Sonra da Antalya'ya gelecekler. Yani Berraksu'nun gelmesi bir iki ayı bulur değil mi? Sonra onlar geldiğinde, teyzemlerle geldiğinde denize falan gideceğiz işte.
Evet.
Ufak bir tatil yaparız hep birlikte ailecek. Öyle yani Berraksu orada merak edenler için ama gelecek. Patenlerini götürdün mü Berraksu?
Hayır, götürmedim.
Hadi ya. Orada bir nerede, niye götürmedin oraya?
Keşke götürseydim ya. Ya şimdi bu kadar uzun kalacağımı düşünmüyordum açıkçası. O yüzden getirmedim.
Hmm, patenlerini normalde çok seviyor, götürürdü ama bir de eşyası çok ağır olur diye götürmemiştir muhtemelen.
Aynen, bavul küçüktü. Pek fazla eşya almadık fazla kalmayız diye.
Evet, bir gitti gelmedi.
Normalde halamlarla, normalde halamlarla birlikte dönecektim ama böyle kalma kararı aldım.
<laughs>
Orada kaldım o yüzden. Kalmasaydım şey olacaktı. Gelecektim.
Evet, bir de yasaklar falan da çıktı. O ara bir geleceklerdi, yasaklar oldu. Neyse hadi bay bay de herkese.
Bay bay, görüşürüz. <laughs>
Ne oldu kuzum? Ne oldu anneciğim? Çok huzursuz oldu ya. Arada böyle oluyor işte. Şu anda ders çalışmam gerekiyor ama bayağı bir huzursuz. Bana ihtiyacı var. Yani muhtemelen karnı ağrıyor. Ne oldu anneciğim? Arabasını da yatar pozisyona getirdim. İçeride yatıyordu yüzüstü. Belki de beli ağrımıştır diye düşündüm. Bunun üzerine oturtturdum ama hala bir şey var. Bir karın ağrısı var. Gazı da olabilir belki. Şimdi kucağıma alacağım onu. İyi misin? Alayım mı kucağıma seni? Bir de ağız bakımını yapacağım. Ağzı yine kurudu. Çok fazla ağzı açık olduğu için. Filtresini değiştirdim. Bu farklı bir filtre. İyi misin anneciğim? Bakın bacaklarını çekiyor. Bu karnım ağrıyor demek Atoş'ta. Alayım mı kucağıma? İyi misin? Ha? İyi misin burada? Karnın mı ağrıyor bebeğim?
Atoş'un karnı mı ağrıyormuş? Karnım ağrıyor abiler ablalar ya de. Abiler ablalar karnım ağrıdı ya. Aa, karnı şiş bunun, ağrımış karnı. Gazı var muhtemelen. Tamam. Tamam, pekine denk gelmeden şöyle bir masaj yapalım Atoş'uma. İyi misin? Çok şiş karnı şu an, onu ağlıyor. Ağlama bir tanem. Ağlama anne. Tamam, geçecek şimdi karnı ağrımız. Masaj yapacak ya anne sana. Tamam bir tanem. Tamam, ağlama. Ağlama, kurban olsun anneciğim, ağlama aşkım. Çok ağladın anneciğim, ağlama bir tanem. Tamam kuzum, geçti. Geçti sevgilim. Koca çocuk olduk Atoş, artık ağlanmaz. Artık ağlanmaz. Atoş kocaman çocuk oldu. Çok akıllı uslu bir çocuk o. Arkadaşlar ya annemi istedim. Ne var bunda, ağlayamaz mıyım ya? Ağladım çünkü ben anne istiyorum ya de. Annemi çok seviyorum, anne istiyorum de. Ders sonra çalışsın arkadaşlar de. Evet. Her zaman öncelik benim. Önce benimle ilgilenirsin lütfen de. Lütfen önce benimle ilgilen anneciğim de. Sonra ne yaparsan yap anneciğim de. Bak sinir oldum de. Sinir oldum, keyfim bozuldu anneciğim de. Annesi. Oh, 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 oh. Evlat. Evlat. Tombik. Evet, Tombik uyudu. Yerine yatıracağım şimdi onu. Dut kürünü içiyor şu anda. Rahatladı gördüğünüz gibi. Karnı ağrıyormuş muhtemelen. Atoş. Annem hadi yerimize yatalım aşkım. Tombik oğlan. Tombik, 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 tombik. Tombik, tombik Atoş. Tekrardan geldim. Dün gece gece ikiye kadar ders çalıştım. Sonrasında da uyudum ama inanılmaz yoruldum. Hatta bugün de ders çalışmam gerekiyor. Çünkü konular çok fazla birikti. Atoş'tan dolayı çok fazla zamanım olmuyor. Bunun da şarjı bitmek üzere. Atoş'u buradan kontrol ediyorum. Bir yandan video editliyorum. Tarık uyuyorken dedim videomu editleyeyim, akşama doğru yetiştireyim size. Bunun tek bir dezavantajı şarjı çok çabuk bitiyor. Onda sıkıntı yaşıyoruz. Balkonu boşalttım. Bakın şöyle bunları yıkadım güzelce. Annem geldiğimde yıkayın demişti ama zamanımız olmadı dün. O yüzden bugünden güzelce yıkadım, temizledim. Hatta iki gündür <laughs> herhalde böyle oturuyoruz. Gerçekten balkonda bunlarla oturması çok keyifli. Ee, balkonu yapma aşamalarına artık yavaş yavaş geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle işte süsüdür, püsüdür, separatör gelecek, onu daha sonra yapacağız.
Yani bugün hep birlikte balkon dekorasyonundan başlayabiliriz. Yarın da separatörümüz çakılacak. Sonra avizesi var arabanın. Avizesini falan takacağız. Bilmiyorum, inanılmaz güzel olacak gibi geliyor bana. Saat kaç ettik inanın bilmiyorum. Gerçekten çok yorucu bir gündü benim için. Bir sürü işim vardı. Onları hallettim. Tarık kargoya gitti. Bir kargom eksik kaldı. Adrese ulaşamadığım için ona da yakın zamanda ulaşıp göndereceğim. İnşallah. Ateşi yanıma getirdim. Bugün Mickey Mouse'unu giydi oğluşum. Çok yakışıklı oldu valla. Çok yakışıklıyım abilerim ablalarım de. Maşallah de. Bugün de ayrı bir güzelim de. Her gün ayrı bir güzelim maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Çok tatlı çocuk. Evet, şimdi birlikte balkon dekorasyonumuzu yapabiliriz. Aradan beş saat geçtikten sonra. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini yıkadım. Şimdi güzelce bir düzenini kuracağım buranın. Düzen şu şekilde uzaktan göstereceğim. Bakın böyle. Şimdi masa örtüsünü getireyim. Ya da önce şunların şeylerini getireyim ya, yastıklarını. Dışarıyı hazırladım. Minderleri serdim. Sadece masanın dekorasyonu kaldı. Yakın zamanda Ikea'dan bir alışveriş yapmıştım biliyorsunuz. Kendime şöyle mumlar, süsler vesaire bunlardan almıştım. Şimdi bunları e, süsleyeceğiz ama elimde olanlarla yapmaya çalışacağım. Daha sonrasında eklemeler yaparız. Aziz Allah, ezan okunuyor. Şimdi bunu koyacağım arkadaşlar masanın üzerine. Elimde sadece bu örtü var. Normalde ben şey istiyordum. Hasır bir örtü istiyordum ama bulamadım. Onu muhtemelen internetten bulmam gerekiyor. Bu masanın ölçüsüne göre. Şimdi bunu serelim. Bir dekorasyon yapayım bakalım nasıl olacak, hep birlikte göstereceğim size de. Sonra internetten aldıklarımın aşağı linkini eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir kutu aldım. Bu, bundan içeride de var zaten biliyorsunuz Bohemian olanı. Bunu da balkona aldım. Tarık maalesef ki sigara tüketiyor. Yani sigaralar ortalıkta gözükmesin. Onun üzerindeki resimler gerçekten beni e, çok kötü etkiliyor. Bunun içerisinde kalsın diye böyle bir şey aldım aslında. Sonra e, şöyle yastık kılıflarım var. Bunları da sereceğiz. Hadi bakalım hazırlayalım şimdi dışarıyı. Nasıl olacak? Çok heyecanlıyım. Hadi heyecanlı mısın? Balkonumuz hazırlanıyor.
Evet, mini odasına yatırdım. Uyudu. Biraz önce balkon sefası yaptı. Balkona oturtturduk. Havayı aldı. Bakın ne güzel uyudu. Oksijende problem yaşadığı için gün içerisinde muhtemelen evin içine tıkılı kalıyor çocuk. Çok fazla dışarı çıkartamıyoruz. Rüzgardan hasta olur. İşte enfeksiyon kapar diye çok korkuyoruz. Bu aralar bu şekilde durumumuz. Tombik. Oh, güzel güzel uyusun. Suyunu da içiyor. Hafiften de böyle camı açtım. Meltem rüzgarlarıyla birlikte uyuyacak oğluşum.
Günaydın. Evet. Bayağı bir yorgun uyandım. Bu aralar çok fazla uyuyamıyorum. O yüzden vlogları gün içerisinde değil de böyle iki üç günlük geliyor. Fark etmişsinizdir zaten. Ya da işte gün içerisinde bazen iki vlog çektiğim de oluyor. Şey düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bizim hikayemizi çok fazla anlatamadım. Yani kendi kanalımda anlatamadım. İşte Tarık'ın kanalında anlatıldı. Bir programa çıktım, orada anlatıldı. Daha çok aslında onları izliyorsunuz siz. Onları biliyorsunuz. Ama böyle rahat rahat kendi halimde çekip işte lohusalık dönemim olsun, hastane süreçleri olsun. Bir anne olarak da ben anlatmak istiyorum. Özellikle benim gibi olan ailelere destek çıkmak amaçlı anlatmak istiyorum. Ha, o günlerden bugünlere gelebildik. Ee, çok şükür evimizdeyiz. Tamamen sağlıklı olmasa da evladım nefesini alıp verebiliyor. Allah'a şükürler olsun. Bu bizim için çok kıymetli, her zaman söylediğim gibi. O yüzden, e, bunlarla alakalı böyle seri şeklinde. Çünkü ben bir başlarsam anlatmaya iki üç saati bulur eminim yani. Çünkü her an gerçekten benim için çok kıymetli. Anlattıkça da anlatacağımı düşünüyorum. O yüzden böyle part part ara ara böyle isterseniz o hikayelerden anlatabilirim. Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Öyle, e, bu videoyu da burada kapatmak istiyorum ama kapatmadan önce de sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ben artık ihtiyacım olan şeyleri özel gereksinimli çocuk annelerinin yaptığı ürünlerden alıyorum. Evet, burada ben Trendyol alışverişinde paylaşıyorum vesaire ama tüketim çılgınlığı şeklinde değil. Bunu da alın, şunu da alın, bunu da alın değil. Tamamen insanların özgür hür iradesine bırakarak, e, bu şekilde yapıyorum reklam yapacaksam da. Sonuçta bu bir sektör. Yani, e, bir yerinde ben de varım. Özel gereksinimli çocuk annelerini paylaşıyorum ama şimdi mesela Trendyol'dan reklam verdiğim zaman yukarı kaydırabiliyorsunuz. İşte erişim daha kolay, e, satın alabiliyorsunuz vesaire.
Gerçekten hani o annelere ben destek olmak istiyorum özellikle. Yani Instagram'da çok fazla paylaşmıyorum ama YouTube videolarımda özellikle hani burada daha çok aktif olduğum için, daha çok hani kitle kitlem daha fazla olduğu için buradan anlatmaya çalışıyorum. Lütfen hani basıp geçmeyin, dinleyip geçmeyin bu kısmı. Özellikle dinleyin ve inanın elinize yapışmaz. Herkes yapabilir. Bunu ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Herkesin WhatsApp grubu var. Herkes sosyal medyanın bir ağını kullanıyor. Instagram kullanıyorsunuz ve TikTok vesaire bir şeyler kullanıyorsunuz. O yüzden bu kısmı özellikle dinleyin lütfen. Kendim için bir şey istemiyorum sizden. Bir sürü özel gereksinimli annenin hesabını paylaştım. Ve hani izleyip geçmeyin. Paylaşın arkadaşlar. Instagram'larınız var. Paylaşın Instagram'da. Bakın yakın zamanda şöyle bir kuru meyvelerden oluşan bir paket aldım. Neşe'yi zaten biliyorsunuz, İstanbul'a gitmiştik. Yine küçük bir kız çocuğu vardı. Atay'la buluşturmuştuk. Özel gereksinimli o da. O da tek başına şu anda mücadele veriyor maalesef ki. Ee, zorlu bir yoldan geçiyor bir anne olarak. Evladına hem annelik hem babalık yapıyor. Ne demek istediğimi anladınız. Birçok anneyi de bu şekilde paylaşıyorum zaten. En çok zaten bizim o annelere destek vermemiz, vermemiz gerekiyor. Bakın kimse sizden maddi bir şey istemiyor. Bu anneler el emeği yaptığı ürünlerden internetten oradan buradan alacağınıza benden alın diyor. Bence de bunu yapmalıyız. İhtiyacım vardı. Ben mesela sürekli kuru meyve tüketen bir insanım. Dedim ki neden dışarıdan alıyorum? yirmi otuz lira fazlaysa da ondan alırım. İki katıysa da ondan alırım. En azından ona bir faydam dokunsun. İnanın onlardan aldığınız her şey kat kat fazlasıyla size zaten geri dönecek. Şöyle paketleri göstermek istiyorum size. Bakın Çakıl'ın bahçesi diye annesi böyle güzelce paketliyor ve gönderiyor. Aşağı Instagram hesabını da ekleyeceğim. Bu arada şeker ilavesiz doğal atıştırmalık bunlar. E, Tarık diyetteydi zaten, biz sürekli aldığımız erik kurusu vesaire. Bayağı dört beş paket aldım onlardan da sizinle de paylaşmak istedim. Lütfen paylaştığım hesaplar özel gereksinimli çocuk annelerini mutlaka ki paylaşın. Sizden o link bu link şunu kaydır bunu kaydır demiyorum. Sadece bu ailelere destek olalım diyorum. WhatsApp'larınıza paylaşabilirsiniz, durumlarınızda, Instagram adreslerinizde ya da herhangi bir mecrada. Lütfen bu annelere destek olun. Hepiniz bakın. Hepiniz bizim durumumuza gelebilirsiniz. Hepimiz bir engelli adayıyız. Hepimiz farklı mücadelelerle savaşıyoruz hayatta. Bulunduğum yerde, bulunduğumuz yerde hepiniz olabilirsiniz. Lütfen, lütfen bunu unutmayın. Ve bu ailelere destek olalım diyorum. Ve bunun da dışında arkadaşlar mail adresimi de aşağı bırakacağım. Bana Bu süreçte çok yoruluyorum çünkü inanın bunları paylaşmak, işte medikal malzemedir, gereçtir vesairedir. Beni cidden çok yoruyor. Tek tek çünkü ben ilgileniyorum. Gidiyorum, işte Tarık alıyor, geliyor, koliliyorum, kargoluyorum, götürüyorum. Zaten halimi görüyorsunuz. Yetişebildiğim yere kadar yapıyorum ama bunu yaparken de gerçekten çok huzurlu hissediyorum kendimi. Aslında hani bunu bırakmamamın sebebi de bu. Bana iyi geldiği için. Çünkü o çocukları mutlu gördüğümde, anneleri mutlu gördüğümde gerçekten çok seviniyorum. E, medikal malzeme göndermek isteyen arkadaşlar, mail adresim aşağıda. Mail adresinden bana ulaşıp e, yani herhangi şırıngadır, gazlı bezdir vesaire bunları gönderebilirsiniz. Yine bir yakın zaman içerisinde medikal malzemeleri toparlayacağım ve ihtiyacı olan çocuklara göndereceğim. Bunu da sizden rica ediyorum. Bu şekildeydi videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Umarım böyle fazla konuştuğum yerlerde sizi sıkmıyorumdur. Ara ara böyle sohbet videoları da çekeceğim. Ee, sohbet videolarını sevenler de var. Onlarla da böyle karşılıklı sohbet ediyormuş gibi oluyor. Gerçekten onun için de ayrıca mutlu oluyorum. Şimdi ben kahve yudumlarken size de burada e, hoşça kalın demek istiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Instagram hesabımı da aşağı ekleyeceğim. E, oradan da beni takip edebilirsiniz. Orada biraz daha aktif olabiliyorum bazen. Burada olmadığım zamanlarda oradayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum.